Selamünaleyküm hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen iplerimizle ilgili bilgi vereyim. Oyalı marka Suni İpek kullanıyorum. 751 numara sarı rengim ve 4 kat. 777 numara pembe ipim. 267 numarada yeşil ipim arkadaşlar. Aynısından alıp yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa bu renklerden satın alabilirsiniz. Ayrıca bu ipler 50 gram arkadaşlar. Diğer kullandığımız polyester ipler gibi 20 gram değil. O yüzden çok daha uzun gidiyor. Şimdi de hemen bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şöyle iyice yakınlaşalım ve birlikte başlayalım modelimizi yapmaya. Hemen yeşil ipimle şuradan sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atıyoruz. Ayrıca zürafanın üstüne zürafa çekerken de ben her zaman çift düğüm atıyorum ki oyamız ütü istemesin, daha dik dursun diye arkadaşlar. Bakın ilk önce bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine geri dönüyorum. İpimin arkasını düzelttim. Zürafamın içine şu şekilde pırpırlarımı oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. 3 tane pırpırımı yaptım. Yan tarafa tekrar tepesine çift sararak iğnemizin ilerliyoruz. Bakın üçüncüye geldim. Şimdi burayı tekrar yuva olarak kullandım. Bakın şuraya ipimi yürütüyorum arkadaşlar. İpimi buraya çıkardıktan sonra buraya önce bir pırpır, pırpırımın üstüne çıktım ve ipimi bu şekilde tekrar aşağı indirdim. Tekrar bakın. Bu şekilde sık iğne yapıyorum.
Şimdi tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar üste çıktım ve ipimi aşağı indirdim. Şöyle yapalım biraz. Kamerada daha net görünsün. Şimdi arkadaşlar tekrar sık iğne yapıyorum. Bakın sık iğnemi tamamladım. Şimdi de tekrar pırpır ve üstüne çıktık. Tekrar aşağı iniyoruz. Ve şimdi buradan ipimizi aşağıya düğümledik arkadaşlar. Şimdi burada ipimizi keselim. Şu üstte yapacağımız modele geçelim hemen. Şimdi arkadaşlar ipimizi bakın şuradaki yanda duran modelin sol tarafındaki zürafanın içine sabitliyoruz. Sonra ipimi kesiyorum. Fazla olan ipimi bu noktada hemen alıyorum arkadaşlar. Bakın sonraki pırpırın içine bu şekilde yuva oluşturduk. Bakın sonra buna geliyorum ve sonra da bunun tepesine. Şimdi arkadaşlar bakın burada ilk başta geri dönüş yapıyoruz aşağıya doğru. Yuvalarımızı çift kat yapıyoruz ki daha dik dursun diye. Tekrar geri döndük. Şimdi arkadaşlar buraya ilk önce bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra içine şöyle bir pırpır, ipimizi kaydıralım. Tekrar sık iğne. Tekrar bir pırpır ve tekrar sık iğne.
Tekrar pırpır ve tekrar sık iğne. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın buraya atladık tekrar. Pırpırımı yapıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu aşamada sık iğnelerimizin dönmemesi için, üst üste binmemesi için yavaş, dikkatli bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle yapayım, kameramda iyice net bir şekilde görünüyordur inşallah. Galiba şunun arkasına alırsam daha net görünecek. Bu şekilde ilerliyorum. Tekrar buraya sık iğnemi oluşturuyorum. Ve şimdi tekrar pırpırımı yapıyorum. Bakın tekrar hemen bir sonrakine sık iğnemi oluşturdum. Şöyle düğümümü iyice sol tarafa çekeyim. Düğümümü dibe iyice yerleştirdikten sonra tekrar devam ediyorum. Düğümlerimizi şöyle alalım arkadaşlar. Tekrar sık iğnemizi yapıyoruz. Ve üstüne devam ediyoruz pırpır yaparak. Şimdi bu sırayı da tamamlayayım ben. Sonra bir sonraki işleme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşamaya geldim. Burada da bakın şu şekilde buraya sinek kanadımızı yapıyoruz. Bir sonrakine atlıyoruz. Buraya da bir sinek kanadı. Kameramı sabitleyeyim hemen. Buradan da sinek kanatlarımızı indiriyoruz arkadaşlar. Sağ taraf aşağıya doğru.
Şimdi bakın bu aşamada ipimizi şuraya indiriyoruz. Kameramı hemen biraz şöyle düzelteyim. Şimdi arkadaşlar buraya son kez sinek kanadımı yapıyorum. Şunu da iğnemizle şöyle düzeltelim. Burada da ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer renkleri de yanına yaptığım zaman modelimiz kendini asıl o zaman gösterecek. Ben hemen onları da tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca abone olduğunuzda her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de fiyat bilgisi vereyim. Böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 35-40 liraya yapabilirsiniz. Kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Gene de herkes istediği fiyatı verebilir. Ayrıca işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.